Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Var mı yediye yedi orijinal Bursalı isteyen? Var mı yırtık arayan? Gözleri, göz çeperleri, gagaları, kanatları yediye yedi abi kuşlar. Sol taraftaki dişisi, sağ taraftaki erkeği. Büyük ihtimal bunlar kardeşler. Var mı? Orijinal Bursalı arayan var mı? He? Var mı yırtık arayan? Abi kuşlar eksiksiz, noksansız. yediye yedi dedik. Bunlar yedi yüz lira olur. Yani oyun kuşu fiyatına ya. İnanın ya. Oyun kuşu fiyatına bir takım orijinal Bursalı. Alan aldı, kaçıran, kaçıran yansın, kaçıran üzülsün. Başka bir şey demiyorum. Bakın bir tane de şurada kırmızı Bursalım var. Onu da hediye ederim. Belki işinizi görür. O kuş da fena değil. Kırmızı çakal Bursalı. Ama bunlar orijinal.